Merhaba değerli arkadaşlar. Temmuz ayına başladık. Cuma günüyle beraber de aslında dünle beraber de geçen haftanın kapanışını yaptık. Şimdi haftalık kapanışa göre hangi hisselerde mum formasyonları oluşmuş onlara bakacağız. Bu oluşan formasyonlara istinaden yükselme sinyali veren hisseleri tespit etmeye çalışacağız haftalıkta. Hemen anlatmadan şu noktaları söyleyeyim. Özellikle haftalık baktığımız için etkilerini bir haftada da görmeyi beklememek lazım. 5 hafta, 6 hafta gibi, yani 4 ila 8 hafta arası noktalarda etkilerini görebiliriz diye onu söyleyeyim. Teyit noktasını beklememiz önemli. Ayrıca diğer temel analiz, teknik analiz gibi, işte destek direnç noktaları gibi noktalara bakarak yatırım kararı vermenizi de tavsiye ederim o anlamda. Son olarak videoyu izledikten sonra yorum yaparsanız, beğenirseniz de sevinirim. En azından emeğimizin karşılığını böyle bu şekilde almış olalım diye rica edeceğim. Hemen analizimize geçiyoruz. Bakıyoruz. Burada hemen haftalığı seçtik. Aşağıda filtrelere gidiyorum arkadaşlar. Filtrelere gittiğimizde tümünü sıfırla dedik. Burada şunun kontrolünü yapıyoruz. Haftalıktayız. Buradan hisseleri bulacağız, filtreleyeceğiz. Burada da kontrolü yapacağız doğru mu diye. İlk önce yine her zaman olduğu gibi filtre ara kısmına pat yazacağım. Pattern bana hangi mum formasyona bakmak istiyorsam onu getiriyor. Marubozu'ya hemen buradan kontrollerimize başlayalım. İşkur geldi. İşkur'u genelde almıyoruz listeye. Yani bu hafta Marubozu haftalık kapanışta yok diyebiliriz arkadaşlar. Hemen bir sonraki sabah yıldızına bakalım. Sabah yıldızında bir eşleşmemiz var mı? Orada da yok. Yani Marubozu ve sabah yıldızı yok. Hemen bir sonraki Yutan Boğa'ya geçelim. Yutan Boğa'da bir şeyimiz var mı? Yükselen Engulfing diye geçiyor burada. Yükselen Engulfing'de de 3 tane hisse. Ufuk hatırlarsanız günlükte Marubozu'su vardı. Günlükteki Marubozu'ya paralel haftalıkta da Yutan Boğa yaptığını söylüyor sistem. Bilgisayarda bir tıkanma oldu. Çok pardon. Evet, tekrar geri geldi. Bakıyoruz ufukta Yutan Boğa var mı? Yutan Boğa'da kendisinden önceki 3 tane kırmızı mumu bekliyorduk arkadaşlar. 2 tane var. O yüzden Yutan Boğa var diyemiyoruz ufukta.
Hemen ufuktan çıkıyorum. Dobur'a bakıyorum arkadaşlar. Dobur'da da iki tane var. O yüzden yine burada da söyleyemiyorum. RAL YH, RAL Yatırım Holding haftalıkta yutan boğa olarak notlarıma ekliyorum. Nitekim görüyorsunuz buradan bir yeşil mumumuz var. Kendisinden önce 5 tane kırmızı, yani bir düşüş trendimiz var. Bu yeşil mum dönüş sinyali veriyor. Yutan boğa ile RAL YH'yi yutan boğa olarak notlarıma ekledim. Şimdi yutan boğadan hemen sonra yükselen harami, harami boğa, hamile boğa diye de söyleyebiliriz. Hemen internette biraz sıkıntı var galiba. Hemen harami boğaya da bir göz atalım. Yükselen harami de bir tane eşleşme verdi. Bimaş. Doğru mu? Değil. Çünkü 3 tane kırmızı mumumuz yok arkadaşlar. O yüzden harami boğaya da bu hafta listeye bir hisse ekleyemiyoruz. Şimdi çekiç, ters çekiçe bakacağız. Sonra dojiye bakıp bitiriyor olacağız. Bakalım çekiç yapmış haftalıkta hisseler var mı? Hemen kontrolü sağlayalım. 3 tane eşleşme verdi. Sahol'ü verdi. Çekiç olarak kabul edemiyoruz. Sodaş'ı verdi. Sodaş'ta bir çekiç var mı arkadaşlar? Var. Aslında bir önceki haftada ters çekiç yapmış. Bu haftada çekiç yapmış. Yani şurada şunun kontrolünü yapacağım. Buradaki kapanış şuranın üzerinde olsaydı geçen haftanın ters çekiçine teyit almıştı diyecektim. Ama maalesef üzerinde kapatmadığı için teyit alamamış. Bunda da kendisinden önce 3 ve üzeri kırmızı mum olmadığı için, şu yeşil mum bozduğu için Sodaş'ı da yine alamıyoruz. Ve Üzertaş'a bakıyoruz son olarak. Burada da yine 3 tane kırmızı mum ön koşulunu sağlayamadığı için listeye ekleyemiyoruz. Yani şu ana kadar haftalıkta sadece Yutan Boğa'da bir tane hisse bulduk. Onun dışında diğer formasyonlarda şu ana kadar bir şey bulamadık. Hemen ters çekiçe de bakalım. Ters çekiçte de eşleşme bulamadık. Dojilere geçeceğiz. Yani şu anlamda mesela bu video çok içime sinmeyecek ama yine de paylaşacağım. Biraz eğitim amaçlı olarak düşünebiliriz. Yani bir tane hisse çıktı çünkü.
Biraz daha eğitim amaçlı düşünebileceğimiz bir video olabilir. Onu da belirteyim yani. Şimdi Doji'lerde de bakalım bir şey çıkmazsa, çünkü sadece bir tane hisse için videoyu yayınlamış olacağım. Yani o anlamda da peşinden söyleyeyim. Biraz üzülerek paylaşacağım yani, en azından öyle söyleyeyim. Ama eğitim olarak bir pratik yapma olarak düşünebiliriz bu videoyu. Doji'lerde bakıyorum, yine 3 tane kırmızı mum bekliyorum. Yani SN'de bir dönüş sinyali, 2 tane arda arda doji var. Olabilir mi diye bir soru işareti. RAISG'de, evet arkadaşlar bakın RAISG'de mesela RAISG'yi listeme ekleyeceğim. Neden diyeceksiniz? Çünkü geçen hafta baktığımız zaman burada bir beyaz asker yapmış. Burada doji ile teyidi almış. Üzerinde kapanış yaparak RAISG'yi ben doji teyit olarak notlarıma ekledim arkadaşlar. Hemen metroya bakalım. Metroda da doji var. 3 tane kırmızı mumu sağlıyor. Yani bu anlamda metroyu da yine doji olarak notlarıma ekledim. Neyse. Korktuğumuz başımıza gelmiyor. En azından bir tane hisse için yapmıyor olacağız yani. Yine Ditaş'ta da doji var. Hisse sayımız artmaya başladı arkadaşlar. Sevindim doğrusu. Kaplamin'de bakıyorum. Doji var mı? Aslında geçen hafta bir doji demeyeyim ama nasıl söyleyeyim? Yani ters çekişte demek istemiyorum. Biraz daha mezar taşı gibi, mezar taşı doji gibi. Bu hafta üzerinde kapatıp onay almış gibi, kırmızı mum olsa da onay almış gibi görünüyor. Yani KPLM'yi de ben notlarıma doji teyit olarak ekleyeceğim arkadaşlar. DSPC'ye bakacağız. Bunu da maalesef kabul edemiyoruz. Burba'ya bakıyorum. Burba'da da yine bir dojimiz var arkadaşlar. Yani bu hafta haftalık kapanışta bayağı bir doji gördük. 5 tane doji var. Şimdi diğer dojilere bakacağız. Dragonfly doji'ye bakıyoruz. Bir eşleşme vermedi arkadaşlar. Son olarak mezar taşı doji'ye de bakıp bitiriyor olacağız. Elimizde şu ana kadar 6 tane hisse bize dönüş sinyali vermiş gibi görünüyor. Bakalım bir 7. 8. eklenecek mi? Bir tane hisse geldi. O da birlik mensucat. Yani burada da baktığımız zaman aslında bir düşüş trendi var. Şurada bozuyor ama istisnai olarak ben bunu alacağım. Birlik mensucatı BRMN diye. Ondan sonra BRMN'i de buraya ekledim.
Mezar taşı doji olarak. Mezar taşı doji olarak buraya BRM'ni de ekledim. Bu hafta da anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Güzel, bol kazançlı bir hafta diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.